Oyun sektörünün mihenk taşı Assassin's Creed serisi. Şu açılışa bir bakın. Sadece şu introdan bile oyun sektörü için Assassin's Creed'in ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Son zamanlarda Ubisoft kötü bir durumda olabilir. Belki yaptıkları basit oyunlar artık oyuncuları tatmin etmiyor olabilir. Ama bilmeniz gereken bir şey var ki bu sene yeni Assassin's Creed zamanı geldi. Ve işte bu oyunla birlikte her şey değişmeyecek. Bu bildiğimiz yeni bir Assassin's Creed oyunu. <laughs> Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. AssassinsCreedShadows konuşacağız Ubisoft'un katkılarıyla. Teşekkür edelim buradan kendilerine oyunun bana inceleme kodunu sağladıkları için. İşin şakası bir yana senenin gerçekten en çok beklenen oyunlarından biri olabilir. Çünkü belki de Ubisoft'un kaderini belirleyecek oyun AssassinsCreedShadows. Peki çok kısaca hemen özetleyeyim. Assassin's Creed Shadows'u beğendim mi? Almalı mısınız? Kimler almalı daha doğrusu? Arkadaşlar, Assassin's Creed Shadows'u ben şahsen beğenmedim. Hoşuma giden noktaları oldu. Başında geçirdiğim süre zarfında kesinlikle aa iyi ki bunu böyle yapmışlar dediğim noktalar oldu. Ama bir bütün olarak baktığımda Assassin's Creed Shadows'u ben sadece bir zaman kaybı olarak görüyorum ve yeni çıkmış olan bir başka Assassin's Creed olarak yorumluyorum. Peki bu oyunu kimlere tavsiye ediyorum diye soracak olursanız, eğer ki ben atımı alayım, şöyle bir Japonya'yı gezeyim, sağa sola bakayım, manzara izleyeyim, yeri geldiğinde biraz outpost temizleyeyim, gizlilik yapayım, çok derin mekaniklerle olmasa da elim oyalansın, birazcık kombata gireyim katanayla vesaire diyorsanız Assassin's Creed Shadows'u oynayabilirsiniz arkadaşlar. Her ne kadar problemleri olsa da çalışan bir oyun, başı var sonu var, oynuyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, sonu yok <laughs> desem çok da yanlış bir şey söylemem. Çünkü oyun sizlere iyi bir deneyim sunmaktan çok sizlerin zamanınızı çalmak istiyor. Eğer ki bana kaliteli zaman sunmasın, ben zamanımı öldüreyim yeter diyorsanız bence Assassin's Creed Shadows'u oynayabilirsiniz. Çok da bir şey kaybedeceğinizi zannetmiyorum. Ama dediğim gibi böyle bana çok güzel bir antik Japonya deneyimi yaşatsın, mükemmel mekaniklerle beni kendinden <laughs> geçirsin, harika bir hikaye sunsun falan tarzında endişeleriniz varsa bu oyun size göre değil, onu baştan söyleyeyim. Ama dediğim gibi amacınız zaman öldürmekse, sağa sola gezeyim, biraz adam keseyim falan tarzı daha az düşünerek oynamak istediğiniz bir oyun varsa bu aralar Assassin's Creed Shadows'a bakabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Diğer oyunlarla karşılaştıracak olursam Assassin's Creed Valhalla'dan çok daha iyi, Assassin's Creed Odyssey'dense çok daha kötü. Kötü doğru kelime değil de daha sıkıcı desem daha doğru olur. Assassin's Creed Odyssey'den de daha sıkıcı diyebilirim ve siz sormadan söyleyeyim. Evet, Ghost of Tsushima çok daha iyi bir oyundu. Çok daha cilalı, çok daha eli yüzü düzgün, çok daha özene bezene yapılmış bir oyundu. AssassinsCreedShadows birazcık daha böyle klasik işte senelik çıkan oyun babında hissettiriyor. O zaman biraz daha detaylı konuşalım. Assassin's Creed Shadows'un hikayesi. Arkadaşlar, Assassin's Creed Shadows'tan hikaye beklemeyeceksiniz. Onu baştan söyleyeyim. Her ne kadar ara sahnelerine en çok önem veren Assassin's Creed'lerden biri olduğunu düşünsem de genel olarak senaryonun giriş, gelişme ve sonucuna baktığımda ben asla ayakları yere basmayan bir iş görüyorum. Kısaca hikayeyi özetlemem gerekirse 1500'lü yıllar Japonya'sında geçen basit bir intikam hikayesi diyebilirim. Yine intikam hikayesi. Ancak şurada şunu söylemem lazım. Biz Last of Us'la falan sürekli dalga geçiyoruz. Last of Us Part 2'den bahsediyorum. Şöyle konsept kötü, şöyle harcandı vesaire falan diyoruz da ya Last of Us Part 2'de harcanmış bir potansiyel vardı ama intikam Gibi basit bir konsepti bu kadar yüksek prodüksiyon kalitesiyle işleyince aslında ne kadar etkileyici oluyormuş dedim bir kez daha Assassin's Creed Shadows oynarken. Çünkü Assassin's Creed Shadows'un hikayesi bomboş, bomboş, hiçbir şey yaşanmıyor. Hiçbir şey olmuyor neredeyse. Şimdi yalan olmasın, oyunun açılış saatleri beni çok şaşırttı. İlk 3-4 saat dedim ki aa bir dakika ya, Ubisoft gerçekten şöyle bir silkelenmiş ve bir şeyler anlatmaya çalışmış. Yaptığı işe çok özen göstermiş. Ancak oyun 10 saat falan değil arkadaşlar. Oyunu çok ayrıntılı oynarsanız belki de 100 saat falan geçireceksiniz ve emin olun bu hikaye çok çabuk odağını kaybedecek. Bölüm tasarımlarından falan da bahsedeceğiz. O noktada artık hikaye iyice arka plana atılacak. Hikaye sunumu iki tane karakterin dikilip birbirine diyalog fırlatmasından ibaret olacak vesaire derken hikaye birden etkisini kaybedecek. Zaten basit bir konsept. Bir de bunu güzel sunmayınca tabii ki ortaya aşırı sıkıcı, umursamayacağınız bir senaryo çıkıyor. Ha dediğim gibi ara sahnelere özenilmiş. Ben yıllardır bir Assassin's Creed oyununda ara sahneye bakıp aa bir dakika lan bu ne kadar güzel bir kare demedim. Bu oyunda gerçekten güzel kareler, güzel sahneler var. Ara sahneleri hatta özellikle 30 FPS'ye sabitlemişler. Daha sinematik bir görüntü olması için. Takdir ettim, yalan yok. Bazı sahneler en sıkıcı noktalarda bile harbiden güzel gözüküyor. Böyle bir samurayı kontrol ettiğinizi ya da bir shinobi'yi kontrol ettiğinizi hissediyorsunuz. Aa diyorsunuz bu ne güzel bir sahne ama bunlar çok ufak detaylar. Onun dışında hikaye kısmında maalesef övülecek bir şey yok. Assassin's Creed'in önemli noktalarından biri. Günümüz sekansları biliyorsunuz Assassin's Creed'in konsepti günümüzden geçmişe bağlantıdır. Günümüzdeki bir karakter atalarının DNA'larından geçmişi deneyimler. Bu oyunda bu konsepti hiç el atmamışlar. Elbette bir animus konsepti var yine. Yine Animus'a bağlanarak oyunu oynuyoruz ama çok arka plana atılmış ya da sonralara bırakılmış. Bu oyunla birlikte yeni bir sistem getirilmiş. Böyle oyunu açtığınızda falan da karşınıza Odyssey, Valhalla, Origins falan böyle tık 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 sıralanıyor. Hatta Assassin's Creed Shadows'un içinden diğer oyunları falan başlatabiliyorsunuz. Sanki böyle bir tüm oyunları birleştirip ortaya farklı bir hikaye çıkartacakmış havası verdi bana ama şu an için bir şey yok. Assassin's Creed Shadows'u bu haliyle oynadığınızda günümüz hikayesiyle ilgili neredeyse hiçbir şey anlamayacaksınız. Çünkü hikaye günümüz tarafına hiç bakmıyor. Birazcık karakterlerden bahsetmek lazım. Çünkü hikayeyi ilginç kılmaya yaklaşan en büyük olay bu. İki farklı ana karakterimiz var. Yasuke ve Naoe. Video boyunca kötü telaffuz edebilirim, kusura bakmayın. Biliyorsunuz geçtiğimiz Assassin's Creed oyunlarında iki farklı karakteri seçebiliyorduk. Ancak bu oyunda birini seçmiyorsunuz. İkisini de oyun boyunca oynayacaksınız. O yüzden iki karakteri de hikayeye odaklanmaya çalışıyor. Soracak olursanız bu karakterler nasıl yazılmış, nasıl işlenmiş? Bu karakterler çok derin karakterler değil arkadaşlar. Geçtiğimiz Assassin's Creed'lerle karşılaştırdığımda ben yine bir tık daha uğraşıldığını görüyorum kesinlikle ama yine açılış sekansından sonra karakterler odağını kaybediyor. Ana konsept dağılıyor ve işin sonunda karakterleri de ısınamadan oyun bitmiş oluyor. Tabi bu iki karakter arasında elbette daha ağır basan bir karakter var. Naoe. Aslına bakacak olursanız Naoe bizim ana karakterimiz desek çok da yanlış olmaz. İntikam hikayesi var demiştim. Amacımız Naoe'nin intikamını almak. Naoe'nin babasını oyunun başında katlediyorlar ve bizim bütün amacımız babamızı katleden klanı öldürmek. Bütün oyun bundan ibaret ve özellikle tekrardan söylüyorum, oyunun açılış kısımlarında Naoe'nin hem geçmişini oynuyoruz hem de böyle birazcık daha dramalarına tanıklık ediyoruz. Bu konuda hikaye her ne kadar insanı birazcık içine çekse de önümüzdeki Saatlerde bu tamamen kalkacak ve bütün olay Naoe'nin onu öldürdüm, bunu öldürdüm, şunu öldürdüm, bunu öldürdüm tarzı sohbetlerine, diyaloglarına geçecek. Şunu bile görmeyeceksiniz yani böyle adam akıllı. Ben intikam peşindeyim ama aslında intikam kötüymüş. Hani bu kadar basit bir konsept bile yok oyunda. Öyle bir şey beklemeyin. Bir karakter gelişimi falan beklemeyin. Karakterler ve hikaye tamamen göz boyama. Şimdi asıl merak ettiğiniz konu Yasuke. Biliyorsunuz çok fazla drama oldu. Siyahi bir samuray olur mu olmaz mı? Japonya tarihinde olur mu bilmem ne falan. Benden drama bekliyorsanız çok beklemeyin. Yasuke'yi isterseniz avatar yapın, mavi mavi dolaşsın. Yine bu oyunu kurtarmaz. Yasuke Naoe'den de daha boş bir karakter. Yasuke aslına bakarsanız çok daha ilginç bir konsept. Çünkü siyahi bir samuraysın, Japonya'dasın, insanlar sana sürekli garip garip bakıyor. Böyle bir lan ne oldu falan tarzında sürekli karşılanıyorsun. Aslında çok daha hani keyifli sahneler ortaya çıkarılabilirdi ama hiç öyle bir şey yok. Yasuke siyahi bir samuray ve işini yapıyor. <laughs> Başka bir şey yok. Bazı noktalarda geçmişine göz atıyoruz. Hani ne oldu da buraya düştü, nasıl buralara geldi falan tarzında hani böyle iyi bir hikaye ortaya çıkabilir mi diye izledim, dinledim ama yok. Yasuke Naoe'den bile daha boş bir şekilde bizleri karşıladı. İşin sonunda iki karakter de <laughs> oyun tarihinde asla hatırlanmayacak karakterler olarak karşımıza çıkıyor. Ana olay örgüsünden çok karakterleri anlatmaya çalıştım. Çünkü göreceksiniz oyun oynadığınızda. Gerçekten ortada sırf böyle görevleri birbirine bağlayan bir olay olsun diye uydurulmuş. Maalesef ne karakterlerin ne de olay örgüsüne yeteri kadar önem verilmiş. Tek hikaye kısmında övebileceğim kısım sanırım ara sahneler olabilir. Çünkü gerçekten o Japonya havasını, samuray havasını, shinobi havasını vermişler bazı ara sahnelerde ki eminim bu noktada da zaten işi bilen kişilerle çalışmışlardır. Arada böyle Kurosawa filmi izliyor havasına girebilirsiniz. O konuda övebilirim ama çoğunlukla diyalogları vesaire skipleyeceksiniz. Aman Naoe ne olmuş, aman Yasuke ne olmuş, nereden gelmiş, aman Yasuke ismini nasıl almış falan filan, ama çok da <laughs> ya düşünmeyin bunları. Oyunun sonundan bahsetmem lazım. Spoiler vermeyeceğim, merak etmeyin. Oyun oynarken şöyle bir şey yaşadım. Karakterlerin ana görevleri var. Oynuyorum. Sıra Yasuke'nin ana görevine geldi. Tamam oynayayım dedim. Görev bitti. Görevden çıktım. Tam böyle yürüyordum. Birden böyle jinx diye böyle <laughs> credits akmaya başladı. Dedim ki ne? Nasıl yani? Görevden çıktım ve credits mi akmaya başladı? Gerçekten mi? Arkadaşlar oyunun bir sonu yok. Oyunun true endingini, gerçek sonunu bile alsanız oyun yarım bitiyor. Ve bunun sebebi de muhtemelen şu. Oyunun hikayesini DLC'lerle tamamlamak istiyorlar muhtemelen. Çünkü aslında Naoe kısmında bahsetmedim. Yasuke Templar'larla bir geçmişe sahipken Naoe ise Assassin'lerle bir geçmişe sahip. Tam Naoe ile birlikte Assassin'leri çözüyoruz. Japonya'ya nasıl geldi falan bunları konuşuyoruz. İşte hatta ailemizden biri de Assassin'miş falan diyoruz Naoe ile birlikte. Birden oyun bitiyor. Bu bir sonuca varmıyor. Muhtemelen DLC'de anlatacaklar bunu. Gerçekten yazıklar olsun ya. Yani hikaye tarafında tek takip etmenin eğlenceli olabileceği kısmı da DLC'ye atmışlar. Gerçekten tebrik ediyorum Ubisoft'u bu konuda. Ha bir de bunların üstüne hikaye modunda bahsetmediğim bir seçim yapma muhabbeti var. Hikayenin belli noktalarında oyun bizlere seçim yaptırabiliyor. Ancak tahmin edersiniz ki yaptığımız seçimlerin oyuna hiç ama hiçbir etkisi yok. Son zamanlarda gördüğüm en etkisiz seçimleri bu oyunda yaptım gerçekten. Atıyorum bir karakteri öldürüp öldürmemek arasında bir seçim yapmanız gerekiyor. Ben insafsızlığıma kaldım ve dedim ki bu Karakteri öldüreceğim. Ancak sevgili oyun dedi ki yok dedi, Naoe bu karakteri öldürmeyecek. O zaman niye seçim yaptık? Göz boyama işte, böyle detaylar mevcut. Hikaye kısmını çok umursamayın arkadaşlar. Gelelim oynanışa. Bol bol zaman geçireceğiniz bir oyun. Oynanış keyifli mi? Oynanış kısmında kesinlikle sevdiğim kısımlar oldu ama her Assassin's Creed'de olduğu gibi yine gerilemeler mevcut. İki karakterimiz var ve iki karakter her ne kadar temel yapıda aynı şekilde çalışsa da bence ayrı ayrı konuşmak işleri kolaylaştıracaktır. O zaman öncelikle Naoe'den bahsedelim. Naoe hikayemizin assassin'i ve bana soracak olursanız oyunun hem hikaye tarafında hem de oynanış tarafında ana karakteri Naoe. Naoe hem daha hızlı hem daha çevik hem de daha sessiz. Yani kendisi bir assassin ya da dönemine uygun bir şekilde söyleyecek olursak Shinobi. Yakın dövüşte çok güçlü olmasa da sağa sola saklanmak, gizli bir şekilde ilerlemek ve düşmanlarınızı gölgeden avlamak konusunda çok başarılı. Ve şunu itiraf edeceğim. Ben uzun zamandır gizlilik üzerine kurulu bir oyun oynamıyordum ve özellikle Assassin's Creed Shadows'un ilk 10-15 saatinde çok keyif aldım. Gerçekten bir oyunda böyle gizli bir şekilde ilerleyip bir outpost ele geçirmeyi, düşmanlarımı indirmeyi özlemişim ve Naoe'nin kontrolleri de gayet akıcı, gayet keyifli. Bu konuda oynanışı kesinlikle takdir edeceğim. Gerçekten Naoe'yi kontrol ederken diyorsunuz ki tamam, ben bir Assassin'ı kontrol ediyorum. Şimdi bu outpost'a gizli bir şekilde girebilirim. Yeni hareketler vesaire de eklenmiş, artık yerde sürünebiliyorsunuz. Kanca ile birlikte sağa sola atlayabiliyorsunuz. Elbette düşmanlarınıza farklı şekillerde de yaklaşabiliyorsunuz. Bu tarz eklentilerle birlikte gerçekten Naoe ile oynamak iyi hissettiriyor. Özlemişim. Özellikle Assassin's Creed Valhalla'daki gizlilik eksikliği benim çok canımı sıkmıştı. Bu oyunda bayağı bir toparlanmış. Elbette problemleri var. Mesela animasyon yoğunluğu arttırılmış. Bu güzel bir nokta ama bununla birlikte animasyon bug'ları da artmış. Yani şöyle sağdan soldan atlarken daha akıcı animasyonlarla karşılaşıyorsunuz ancak animasyon bug'ları da bir o kadar çoğalmış durumda. Sağa sola sürekli kafa atacaksınız. Düşmanlarınızla çarpışırken duvarlara falan gireceksiniz. Bu tarz problemlerle karşı karşıya geleceksiniz. Onu da söylemiş olayım. Ve bir diğer karakterimiz Yasuke. Naoe gizlilik tarafını hallederken Yasuke ise kas gücünü temsil ediyor. Eleman bildiğiniz kılıcını mızrağını çekip dalıyor. Bütün işi bu. Çok fazla düşünecek bir şey yok. Ama ben Yasuke'yi kontrol etmekten pek keyif almadım. Evet, ortamda savaşmak için, kas gücünü kullanmak için kesinlikle doğru karakter bu. Ama kontrolleri bana pek hitap etmedi. Her şeyden önce Yasuke'yi kontrol etmek gerçekten zor. Sadece böyle çevik hareketler yapmak, tırmanmak falan değil. Onları zaten yapamıyorsunuz. Böyle Yasuke ile bir yere çıkayım, atlayayım, assassinlik yapayım. Bunları zaten komple unutun. Karakteri yürütmek bile çok zor. Sürekli böyle sağa sola çarpıyor, koşamıyor vesaire derken ben Yasuke'yi kontrol etmekten genel olarak hiç keyif almadım. Ekipmanları vesaire güzel. Daha güçlü. Özel hareketleri var aynı şekilde karakterlerin, ondan bahsederiz yine. Güzel, bunları kullanmak keyifli ama ben genel olarak karakteri hareket ettirmekten çok keyif almadım. O yüzden Yasuke beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Temel savaş mekaniklerini Yasuke ile bir tık daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü Naoe ile savaşlar çok uzun sürüyor ve birazcık canınızı sıkabiliyor. Yasuke ile oynarken temel mekanikler birazcık daha keyifli oluyor. Bu temel mekanikler bizlere ne sunuyor diyecek olursanız aslında önceki Assassin's Creed'lerden, en azından Origins'ten beri yapılan şeyden çok da farklı değil. Yine kameramızı düşmana kilitleyerek saldırılarımızı gerçekleştiriyoruz ve doğru noktalarda parry yaparsak, gelen saldırıları karşılarsak ödüllendirilerek düşmanlarımızı daha hızlı öldürebiliyoruz. Bütün temel mekanikler bunlar üzerine kurulmuş. Farklı silahlar var. İki karakterle de temel mekanikler keyifli. Hatta şöyle söyleyeyim. Assassin's Creed Odyssey ile değil de Assassin's Creed Valhalla ile karşılaştırdığımda daha ilk saatten temel mekaniklerinin ne kadar geliştiğini anlıyorsunuz. Ben Assassin's Creed Valhalla'da Çok sıkılmıştım. Gerek aksiyondaki bug'lar olsun gerekse de ağırlık olsun ben Assassin's Creed Valhalla'dan gerçekten tiksinmiştim. Bu oyunda çok daha akıcı bir savaş sistemiyle karşılaşıyorsunuz ve bir tık daha sizi diken üstünde tutan bir sistem var. Çünkü Yasuke ile bile oynasanız direkt olarak milleti kestim geçtim yapamıyorsunuz. Birazcık parrylemeniz gerekiyor, saldırılarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden beğendim. Tek sıkıntı şu. Oyun sizlere yeteri kadar mücadele vermiyor. Mücadeleden kastım şey değil, zorluk vesaire değil. Oyunun zorluğu fena değil. Zaten grind'e falan da düşeceğiniz için çoğunlukla under level kalacaksınız muhtemelen ve uğraşacaksınız. O konuda bir sıkıntı yok. Mücadeleden kastım şu. Bir düşmana yaklaşma şekliniz oyunun başından sonuna kadar aynı olacak. Bu Yasuke ile de böyle, Nao ile de böyle. Yani düşman çeşitliliği yok desek yeridir. Düşmanlar hep aynı şekilde sizleri karşılayacak. Ghost of Tsushima'yı oynayanlar bilecektir. Düşmanınıza yaklaşırken mutlaka duruşunuzu değiştirmeniz gerekiyordu. Atıyorum kalkanlı bir düşman varsa farklı şekilde durmanız gerekiyordu. Mızraklı bir düşman gelirse farklı bir duruş sergilemeniz gerekiyordu. Bu oyunda öyle bir şey yok. Nao ile oynarken arkasından yaklaşmanız gerekiyor. Yasuke ile oynarken direkt kılıçla dalıyorsunuz. Herhangi özel bir emek sarf etmenize gerek yok. Oyunun başından sonuna kadar 50-100 saat boyunca aynı şeyi yapacaksınız. Bu konuda üzüldüm. Temel mekanikler ilk 10-15 saat keyifli olsa da kalan saatlerde sıkacak, o yüzden onu da söylemem gerekiyor. Şimdi Yasuke'nin sağa sola tırmanamamasından vesaire bahsettim ancak oyunun birazcık da genel bir probleminden bahsetmek istiyorum. Naoe'de de var bu problem. Bu yeni nesil Assassin's Creed'lerde benim en sevdiğim şey Zelda varimsi tırmanma mekanikleriydi. Zelda varimsiden kastım ne? İstediğiniz her yere tırmanabiliyordunuz. Gördüğünüz her yüzeye, çoğunlukla diyeyim en azından, tırmanabiliyordunuz. Bu oyunda bu mekaniği kaldırmışlar. Artık her yere tırmanamıyoruz ve bu emin olun oyunu büyük bir işkence haline getirmiş. Şöyle, bazı noktalarda bu mantıklı olabiliyor. Çünkü surları böyle denizlerle çevrilmiş kalelere girmek için farklı yerler aramak keyifli ancak oyunun açık dünyasında gezmek, bazı yerlere tırmanmaya çalışmak büyük bir işkence haline gelmiş. Yine klasik Assassin's Creed'lerde olan duvara zıplayıp böyle toslamak, sağa sola sıkışmak yine bu oyunda yaşayacağınız şeyler. Eski Assassin's Creed'leri özlüyoruz diyordunuz. Buyurunuz, eski Assassin's Creed gibi rezalet tırmanma mekanikleri. İlla bir şekilde Ubisoft gerilemeyi başarıyor. Tam diyorsun işte animasyon yoğunluğunu arttırmışlar. Sonunda gerçekten bir Shinobi eklemişler oyuna falan diyorsun. Bu sefer de sağa sola tırmanmak konusunda sorun yaşanıyor. Maalesef böyle bir problemimiz var. Karakterlerin ek özelliklerinden bahsetmiştim. Çok fazla detaylı girmeyeceğim buraya. Bildiğiniz şeyler, savaş esnasında aktifleştirebileceğiniz özel hareketlerimiz var. Bunları geliştirebiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse işte düşmanı tek hamlede bitirmek olabilir. Düşmana hızlı bir şekilde atılmak olabilir vesaire. Bu tarz ek özelliklerimiz var. Oynanışı bir tık daha keyiflendiriyor ve hızlandırıyor diyebilirim. Hızlandırmak burada kilit nokta çünkü Yasuke ile bile oynarken bazen savaşlar çok uzayabiliyor. Bu birazcık daha işi dengeliyor. Onun dışında ek ekipmanlarımız vesaire de var. Örneğin Nao ile sağa sola zil atıp düşmanlarımızın dikkatini dağıtabiliyoruz. Bu zaten yıllardır bildiğimiz mekaniklerden biri. Çok ilgi çekici bir şey yok burada. Oyun boyunca bu özelliklerin kilitlerini açacaksınız, geliştireceksiniz kendinizi ve oynanışınıza bir nebze de olsa çeşitlilik katmaya çalışacaksınız. Şimdi oyunun birazcık da bölüm yapısından ve açık dünyasından bahsetmem lazım. Çünkü oyunun problemleri birazcık da burada başlıyor. Maalesef oyun açıldığı gibi ilerlemiyor arkadaşlar. Oyunun ilk açılış sekansı gerçekten bir Ubisoft oyunundan beklemeyeceğiniz seviyede kaliteli. Tabii ki bir Ubisoft oyunuyla karşılaştırıyorum yine. Güzel, böyle gayet odaklı bir oyun oynayacak mısınız gibi hissediyorsunuz ancak durum pek böyle değil. Bu büyü yaklaşık 5-10 saat içerisinde Kayboluyor. Arkadaşlar bu oyunun ana görevleri yan görev etkinliklerinden ibaret. Yan görev etkinlikleri ne diye soracak olursanız bildiğiniz şeyler. Düşman outpostlarını temizlemek, kuleye çıkmak, sağa soldan bir şeyler toplamak veya insanlarla konuşmak vesaire vesaire. Bu tarz yan görevler mevcut ve ben bu tarz yan görevleri yıllardır yapmaktan sıkılmış bir insan olarak ana görevlerde artık farklı bir şeyler görmek istiyorum. Ve bu oyun maalesef bunu sunmuyor. Oyunun başında dediğim gibi birazcık farklı bir sunumla karşılaşıyorsunuz. O da elbette hızlı bir şekilde sönüyor. Ve şaka yapmıyorum, gerçekten saatlerce yan etkinliklerle birlikte oyunu götürüyorsunuz. Bu konuda oyun beni çok hayal kırıklığına uğrattı ve daha doğrusu sıktı. Oyunda ilerlerken çok sıkıldım. Zaten ana hikayede sürükleyici bir şey yok. Sürükleyici şeylere tam geldiğinizde oyun yarım bitiyor. E bir de böyle bir manzarayla karşılaşınca tabii ki ekstradan üzüldüm. Bizim klasik zaten Assassin's Creed'lerin vazgeçilmez sıkıcı görevlerinden olan bir karakterin arkasına yapış, o konuşsun, bir 5 dakika yürü tarzında görevlerde olmazsa olmazımız bu oyunda tekrardan geri dönmüş. Bayağıdır yoktu sanki o görevlerden ya. Yani tekrardan görünce, gerçi Valhalla'da da bunlardan çok vardı. Bu oyunda da bol bol karşılaşacaksınız ve sizi sıkmak için elinden geleni yapacak oyun. Açık dünyadan bahsetmemiz gerekirse yine devasa bir harita bizleri karşılıyor. Açık dünyanın amacı tabii ki de sizlerin zamanınızı çalmak. Az önce söylediğim sıkıcı yan etkinliklerin hepsi bu açık dünyaya entegre edilmiş durumda ve bunlarla bayağı bir uğraşacaksınız. Ve siz sormadan söyleyeyim, evet oyun grind'e düşüyor arkadaşlar. Yani leveliniz yetmeyecek. Bir sonraki ana görevi yapmak için level kasmanız gerekecek. Ana hikayeden ilerlemekle olmuyor işler. Son Assassin's Creed'lerde zaten durum buydu. Yine böyle ve maalesef grind yapmak eskisi kadar eğlenceli değil. Çünkü ana görevlerde yaptığınız şeyle yan görevlerde yaptığınız şey aynı. Yine düşman outpostlarına gireceksiniz vesaire vesaire, uğraşıp zaman geçireceksiniz. Ha dediğim gibi bunlardan keyif alabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, bu bir sorun değil. Ben çok sıkıldım bunlardan artık ve bunların övülecek bir kısmı olduğunu düşünmüyorum ama siz bundan keyif alabilirsiniz. Oyun bir noktaya kadar çalışıyor. Oyunda hala outpost'a girip düşman temizlemek keyifli. Beni yanlış anlamayın ama 50 saat boyunca bunu yaptığınızda ben keyif almıyorum. Siz alıyorsanız problem yok. Bunu tekrardan parantez olarak açayım. Ben oyunda grind yapmaktan çok sıkıldım. Grind yapıp ana göreve döndüğümde çünkü beni ödüllendirmedi oyun. Bir başka assassination, bir başka suikast göreviyle karşılaştım. Öldürdüm adamı. Bir sonraki göreve geçtim. Onda da aynı şeyi yaptım. Bu beni çok sıktı. Siz çok keyif alıyorsanız bu oyun zaten size göredir. Ana görevler kısmında şöyle güzel bir nokta var. İki farklı ana karakterimiz var biliyorsunuz ve çoğu görev hepsi olmasa da istediğimiz karakterle oynamamıza izin veriyor. Yasuke'yi veya Naoe'yi seçip o görevi oynayabiliyoruz ve öldürmemiz gereken hedefi seçtiğimiz karakterle öldürebiliyoruz. Bu güzel bir nokta. Oyunu daha agresif oynamak isteyenler Yasuke'yi seçecektir. Daha gizli ilerlemek isteyenler Naoe'yi seçecektir. Bu noktada özgürsünüz. Ama oyunun ana karakteri bence Naoe kesinlikle ve gizli gitmek bir noktada aslında gerekli diyebilirim. Daha doğrusu Naoe ile oynamak bir noktada gerekli. Onu da aklınızda bulundurun. Özellikle bol bol assassination yani suikast görevleri yapacaksınız. Bol bol outpostlara gireceksiniz. Bölüm tasarımlarında şunu övmem lazım. Oyun kesinlikle gizliliği destekleyecek şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Bu noktada öveceğim oyunu. Suikast görevlerini yapmak tekrardan çok keyifli. Bu oyun kesinlikle gizlilik için iyi tasarlanmış. Özlemişim bu tarz oyunları oynamayı. O yüzden oyunun 10-15 saatinde çok büyük keyif aldım. Bir düşman kampına girdiğinizde ve bir sürü düşmanla karşılaştığınızda diyorsunuz ki ya bu kadar düşmanla nasıl baş edeceğim, ama çalılara girerek, evlerin arasından süzülerek vesaire bir bakıyorsunuz. Düşman kampındaki 50 düşman birden ölmüş gitmiş. Yapay zeka sorunlu. Ondan birazdan bahsederiz. Ama önceki oyunlarla vesaire karşılaştırırsanız özellikle Valhalla ile vesaire çok daha gizliliğe uygun bir oyuna karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Oyunda aslında bahsetmem gereken Ekstra bir görev zinciri daha var. Animus kısmında böyle Battle Pass tarzı bir sistem eklenmiş. Bunların kendine has yan görevleri de var. Haftalık olarak falan değişiyor. Bir Battle Pass sistemi var single player oyunda. Ben de tam çözemedim. Ama size aktaramıyorum bunu çünkü oyun çıktığı zaman bu erişilemez durumdaydı. Ses kaydını yapmadan önce yine kontrol ettim. Hala erişilemez durumda. Ubisoft'taki teknik arkadaşlara sordum. Bana dediler ki bunun çalışmasını istiyorsan Ubisoft hesabındaki tüm bağlı hesapları kaldır, öyle şey yap. Dedim ki sizle mi uğraşacağım yani, bahsetmem olur biter. Bildiğiniz Battle Pass sistemi arkadaşlar. Karakter kasıyorsunuz ve işte yeni silahlara vesaire sahip oluyorsunuz. Animus Store diye de bir yer var. Mağaza var. Sağdan soldan topladığınız puanları orada harcayabiliyorsunuz. Çok önemli bir detay değil. Zaten buna hiç girmeseniz bile oyununuzu devam ettirebiliyorsunuz. Meraklısı bakar. Ama klasik zaten sürekli Ubisoft Store'daki saçmalıklar. Oyunda bir başka anlam veremediğim nokta base geliştirme oldu. Oyun boyunca sürekli outpostlardan olsun, sağdan soldan olsun odun, taş, toprak vesaire topluyoruz ki bu base'imizi geliştirelim. Hatta bu base için bayağı uğraşmışlar. Böyle Animal Crossing tarzı hem dekore edebiliyorsunuz hem de gerekli binaları vesaire yapıyorsunuz ki silahlarınızı geliştiriniz vesaire. Ancak ben bu base geliştirme olayına çok fazla anlam veremedim. Evet, işinize yarıyor tabii ki karakterinizi geliştirmek için vesaire, ancak oyunda çok büyük bir anlam ifade ettiğini söyleyemem. Zaten base'e girmek için ayrı bir loading screen giriyor. Özellikle konsol tarafında base kısmı oyunun diğer açık noktasına göre daha farklı çalışıyor. Çünkü oraya ray tracing entegre etmişler vesaire. Tam olarak anlam veremediğim bir eklenti oldu bu. Hani böyle base'imiz arada işgal edilse, ana hikayeye bir etkisi olsa, yaptığımız geliştirmeler daha fazla oyuna etki etseydi anlayabilirdim. Ancak bu base olayına çok fazla anlam veremedim ve gereksiz buldum. Gereksiz yere zamanınızı çaldığını düşünüyorum. Evet, birazcık da teknik taraftan bahsedelim. Teknik anlamda en başarılı Assassin's Creed'lerden biri bu. Görsel anlamda en başarılı Assassin's Creed bu. Assassin's Creed'in yeni motoru Anvil Engine çok güzel bir iş çıkarmış. Gerçekten harika gözüküyor. Videonun başında da söylemiştim ya, sırf açayım Japonya'yı gezeyim tarzında bir düşüncesi olan arkadaşlar varsa açın gezin. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu konuda tatmin olacaksınız kesinlikle. Hele ki iyi bir PC'niz varsa güzel güzel keyfini çıkarırsınız. Optimizasyon tarafında çok ufak sorunlar var. Ben PC'de oynadım ama ufak ufak düzeltiliyor ve ilk günde bile gayet oynanabilir durumdaydı. Şu anda da oynanabilir durumda. O konuda çok problem edeceğinizi zannetmiyorum. Elbette klasik Assassin's Creed arkadaşlar hala bug'lı, hala sorunlu, hala tırmanırken sağa sola giriyorsunuz. Hala görevler takılıyor. Pek çok çökme sorunuyla falan da karşılaşacaksınız ama genel anlamda benim deneyimim çok da sıkıntılı değildi. Alışık <laughs> olduğumuz problemlerle karşı karşıyayız. Assassin's Creed serisinin en büyük problemlerinden biri olan yapay zeka problemi bu oyunda da devam ediyor. Asla gerçekçi ve diken üstünde bir gizlilik deneyimi beklemeyin. Keyifli bir gizlilik deneyimi sizleri doyurması gerekiyor bu oyunda. Onun dışında ses tasarımı ve müziklerden bahsedecek olursam gayet iyi iş çıkartmışlar. Çevre sesleri vesaire güzel çalışıyor. O konuda bir problemim yok. Tema müziklerini falan da beğendim ancak şu artık trap müzik mi oluyor bu abi? Ne yapıyorsunuz? Bu müzikler nedir ya? Bu temaya hiç bu trap müzikle karıştırılmış geleneksel Japonya teması gitmiyor abi. Yapmayın şunu artık. Gerçekten bıktım ya. Yani <laughs> yoruldum bu tarz müziklerden.
Ama yine dönemini yansıtan müzikler de mevcut. O yüzden çok da bir şey demeyeceğim. Yine bu oyun bol bol Ghost of Tsushima ile karşılaştırılacak ben biliyorum ancak Ghost of Tsushima'ya şöyle bir baktığımda hani 10 yıllık bir cihaz için ne kadar güzel bir oyun yapmışlar ya. Aslına bakarsanız Ghost of Tsushima sadece teknik anlamda vesaire değil de genel olarak Japonya tasviri ve sunumu olarak da çok daha başarılıydı. Çok daha hani Japonya'yı bilen, hem tarihsel anlamda hem de dönemsel anlamda daha iyi bilen insanlar çalışmıştı. Assassin's Creed Shadows'ta durum pek öyle değil. Evet, bir Japonya tasviri var, evet Japonya'dasınız ama bir Ghost of Tsushima'daki kadar dönemin içine giremiyorsunuz, onu da söyleyeyim. Evet, işin sonunda Assassin's Creed Shadows'ta konuşmuş olduk. Yine oldukça uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Hepinizin çoktan dinlediği ve muhtemelen umurunuzda olmayan bir oyun ancak işte anlatıyoruz maalesef. Ben acemi demeyeceğim ancak eğlenceli video çıkartma konusunda başarısız bir insanım ve böyle vık vık konuşmaya devam edeceğim. Dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Bu şekilde bir videoydu. İncelemeyi kapatmadan önce son bir kez özetleyecek olursak kimler oynamalı, kimler oynamamalı. Dediğim gibi genel olarak ben tatmin olmadım. Başında keyifli saatlerim oldu. Outpost ele geçirmek olsun, Yasuke ile milleti kesmek olsun, yeri geldiğinde keyifli ara sahneleri izlemek olsun. Bunlar beni eğlendirse de ben 30 saatlik deneyimime baktığımda bu 30 saatin büyük bir kısmının sürekli aynı şeyleri yaparak, sürekli angarya işlerle koşarak, sürekli bir grind içerisinde olmakla boğuştum. O yüzden kaliteli bir oyun arayanlara, zamanı değerli olan insanlara kesinlikle önermeyeceğim bir oyun. Kafanızda şöyle bir soru varsa, yahu Ubisoft bu oyuna çok çalıştı, kaç kez erteledi, çok mu iyi bir şey geldi acaba tarzında düşünceleri olan varsa olmasın. Öyle bir şey yok. Oyun zaten en başından iyi bir oyun olmak için tasarlanmadığı için, sadece sizin zamanınızı çalmak için tasarlandığı için zaten öyle bir oyun çıkma şansı yoktu. Sadece daha cilalı bir oyun olarak karşımıza çıktı ki bu övülecek bir şey. <laughs> En azından bir tık daha eli yüzü düzgün bir oyun oynadık. Ama dediğim gibi bu yüzden sizlere çok öneremiyorum. Öte yandan ben Japonya'da gezeyim, ben grafiklerime bakarım kardeşim. Ara ara Outpost ele geçiririm. Hafif gizlilik tadına bakayım. Bayağıdır gizlilik oyunu oynamadım. Hikaye falan zaten önemli değil falan tarzında düşünceleriniz varsa klasik Assassin's Creed arkadaşlar. Önceki Assassin's Creed oyunlarından ne kadar keyif aldıysanız, ne kadar içinde bulunmaktan keyif aldıysanız bu da o kadar keyifli. Ama şunu söyleyeyim, gerilemeler var. Bazı mekaniksel kısımlarda olsun, ana görev dizaynı olsun gerçekten gerilemiş. Bunu da bilin. Çok sıkılabilirsiniz çünkü. Evet, buradan sonrası sizlerin yorumları arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Neler düşünüyorsunuz? Umurunuzda mı? Birçoğunuzun umurunuzda değil çünkü biliyorum. <laughs> Ben de aslında kısa tutacaktım videoyu ama pek olmadı sanki. Yapacak bir şey yok. Evet, sizlere teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ubisoft'a bu videonun çıkmasında katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü benden bu kadar. Hoşçakalın.